Bir yakası Fethiye, diğer yakası Antalya'da olan, dünyanın en uzun mesafe yürüyüş rotaları arasında olan Likya yolundayım. Adım adım tarihe ve doğal güzelliklere doğru bir yolculuk yapıyorum. Yürüyüş esnasında sizi nefes kesen manzaralar, tarihi şehir kalıntıları ve eşsiz koylar bekliyor olacak. Likya yolunda Alınca'dayım şu anda. Hemen aşağısı Kabak Koyu. Likya yolu bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kate Coe isimli İngiliz bir hanımefendi tarafından keşfedilmiş ve burası dünyanın en iyi on parkurundan doğa yürüyüşü yapabileceğiniz yerlerden bir tanesi. Likya yolu çok özel bir yol. Likyaların aslında yaşadığı yerlerin bir rota haline dönüştüğü bir alan burası. E, Fethiye'den Antalya'ya kadar uzanıyor. Muazzam bir yer. Şu anda zaten herkes böyle bir yandan yanından geçiyor. Yürüyüşlerin artık başka bir noktasına herhalde Kabak'tan geçiyorlar diye düşünüyorum. Ben de bugün bu rotanın bir kısmını yapıyor olacağım. Çok keyifliyim, çok heyecanlıyım çünkü arkamda gördüğünüz manzara muhteşem. Hem günübirlik gelebiliyorsunuz hem burada işte geceleri misafirhanelerde ya da otellerde kalabiliyorsunuz ve yürüyüşünüze devam edebiliyorsunuz. Bugün benimle beraber bana aslında burada rehberlik edecek olan Keçi'den e, Hamza Kılıç benimle beraber yürüyecek. Dilerseniz e, kendiniz de burada yürüyebilirsiniz ama buranın hem tarihini hem doğasını daha iyi anlamak için bir rehber eşliğinde ya da burayı bilen biriyle gezmeniz daha önemli. Bu arada size ufak da bir ipucu vereyim. Bu doğa yürüyüşlerini yaparken özellikle işte Fethiye'den Antalya'ya kadar yürürken eğer yollarda kayaların üzerinde ya da ağaçların üzerinde kırmızı beyaz işaret görürseniz bilin ki doğru yoldasınız, Likya yolundasınız. Hadi gelin şimdi yürüyüşümüze başlayalım. Yol üzerinde on dokuz tane antik kent kalıntıları sizi karşılıyor.
Yol üzerindeki antik kentler doğayla iç içe. Yolun uzunluğu sebebiyle gelenler genellikle burayı etap etap tamamlamayı tercih ediyor. Hamza son altı senedir burada Likya yolunu yürüyor. Bugün ondan biraz deneyimlerini öğreneceğiz. Sence Likya yolunun en özel yanı nedir?
Likya yolunun en özel yanı dünyanın en iyi on yürüyüş yolundan bir tanesi olması aynı zamanda nedeni. beş yüz kırk kilometrelik bir yol Fethiye'den Antalya'ya uzanıyor. Uzunluk açısından, mesafe açısından bir önemi var. Onun dışında üç bin yıllık bir medeniyetin yolu aslında Likya yolu ve dünyaca bilinen bir yol. Ancak kendi deneyimlerimi sorarsan ben burada kendimi çok iyi hissediyorum. Hem enerjetik olarak hem sportif anlamda yürüyüş yaparak. O yüzden benim için önemi çok büyük.
En sevdiğin rota hangisi oldu?
En sevdiğim Kabak'la Alınca arası oldu.
Yani şu anda yürüdüğümüz.
Bulunduğumuz yer. Evet, bulunduğumuz yer.
Güzel, evet bence de çok güzel bu arada burası.
Evet.
Hem zorlu ama bir yandan da böyle hem doğayı deneyimleyebiliyoruz. O açıdan da çok çok keyifli. Peki burada yürürken yanımıza neler getirmeliyiz? Hani olmazsa olmazımız neler?
Bir, önce söylemek istediğim mevsim çok önemli. Yani bu yürüdüğümüz mevsimi Mart, Haziran, Eylül, Eylül ve Kasım arası seçersek buradan başlamamız gerekiyor bence. Çünkü bunu yürüdüğümüz rotanın üzerinde doğal su kaynakları kurmuş oluyor sıcak havada.
Hı hı.
O yüzden en önemli şey bence su. Yani herkesin yanında iki rota arasında mutlaka üç litre su bulundurması gerekiyor. E, su çok önemli, her şeyden çok önemli. Onun dışında tabii ki e, ekipmanlar var. Yürüyüş ayakkabısı, e, pantolon ve e, topuk destekli çorap öneririm buraya geleceklere. E, baton kullanma, kullanmak isteyenler alabilirler. Yani böyle çünkü bir e, yük yükleneceği için. Tabii ki ergonomik sırt çantası. Bunlar çok önemli.
Bu dinlenmenin ardından hadi gel yola devam edelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Rotamı Likya yolunun üzerinde beni karşılayan Kayaköy'e çeviriyorum.